Arkadaşlar, ben Batuhan, sizlerle bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle intro karşılaştırması yazacağız. İsimsiz intronuz varsa isimsiz introlar yazarak benim gibi kapıştırabilirsiniz. Şimdi kendi intromu önce bunu kapıştırayım. Beni ezdi geçti çocuk. Ya bana helal olsun. Tabii ki bu unutulmazımız. Bakın şimdi. Bunu gereksiz yapalım. Geliyorum abla kızlar.
Goodbye, motherfucker!
Yeah bitch. Gereksiz adaya bulaşmayın. Altınıza koyun. Ahmet Aga. Bunu da izleyin arkadaşlar.
Arkana yaslan, sadece dinle. Her şeyi boş ver, bu şarkı çalsın.
Hadi gaming. Arkadaşlar, okumama gerek yok. Ben hepsini biliyorum. Ozan Beyçeli. Benim en sevdiğim.
Biraz içtim. Affedersin anne, söyle ne yapsaydım sarmışken dört tarafımı. Etimi kemirmek. Lose yo.
Helal olsun Batuhan Çelik'e. Hyperfox. Hadi dalalım şunlara. Ya amına, amına soyayım. Sana olsun. Amına koydum. Arkadaşlar, seslendireceğim. Geliyorum. Hazır mısın? Tamam. Oh yeah. İnşallah telif yemem arkadaşlar. Sadece bir karşılaştırma.
No, no, no. Türkçe takıntılı oyuncu. Arkadaşlar bunun yine Türkçesini düşünüyorsunuz ama Türkçesini düşünüyorsunuz. Arkadaşlar ben olayın hepsini biliyorum. O 585 kişi de benim 1000 kişi de benim bildiğimi biliyor. Yani etmediğini biliyor. Evet, şimdi kendine hack sanan velet.
I used to see you fucking the shade of the trees, from the lights and the leaves to the bikes on your knees, kill the universe, might get a sight of the
Okunmuyor. Bana YouTube'da link atan bir daha görünmez beyin sahip çıktı.
Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle küçük bir hacker abimizi tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar, bu çocuğu önce Osman görmüştü. Osman buna link attı. Beğenip yorum atar mısın diye, yani video link attı. Çocuk hacker'ım hacker'ım bir şeyler deyince yani konu nasıl biliyor musunuz? Çocuk hacker'ım diyor. YouTube kanalınızı alırım, rezil ederim gibisinden bir şeyler diyor işte. Ben de şimdi link attım. Çekiliş linkini attım. Kanki katılsan dedim. Kapatacağım diyen ben miyim falan bir şeyler yazmış. Ben de what the fuck yazdım. Diyor ki şunu demek istiyorum kardeşim, ben hackim. Bir daha link atarsan YouTube hesabını alır rezil ederim gibi bir şeyler dedi. İşte orada karışık yazmış, anlamadım ben de. Ben de hemen oha abi çok özür dilerim senden, ne olur bana hackleme, ne olur kapat istersen demiş. Neyi kapatayım abi? Abi neyi kapatayım abi? Arkadaşlar şu çocuğu görmeniz lazım. Görüldü attı. Bu arada gecenin bir vakti konuşuyoruz. O yüzden çok ses çıkaramayabilirim. Ama montajdayken belki şey yaparım. Telefonda mısın diyor.
Bu arada ben de varım burada, selamlar.
Aynen, Osman da var. Ses çıkarma diye tembihledim ama neyse, girdi videonun ortasına yine. Telefonda mısın demiş. Hayır abi. Niye diyeyim şöyle. Arkadaşlar hayır abi niye dedim. İyi yok bir şey diyor. Abi bir şey varsa telefon yanımda, hemen açayım. Arkadaşlar görüldü attı. Bakalım ne diyecek. Abi bir şey varsa telefon yanımda hemen açayım dedim. <laughs> Osman bu çocuk gerçekten hacker ya. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar, gerçekten kanalımı falan çalıyor. Ay.
Ben sana bulaşma demiştim kardeş.
<laughs> Allah. Yok bir şey, kapat lan, mesaj atma, sinir oluyorum başına bir şey diyor.
Ağlama ondan sonra.
Abi bir şey varsa söyle, ben yaparım yani. Abi seni çok seviyorum abi. Ne dersen yaparım abi. Arkadaşlar bir de tek tek yazıyorum ya, şöyle deli olacak şimdi iyice. Yok yok yok. Var abi ya, var işte, var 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 var. Şöyle gireyim de çocuk beni engeller mengeller, şöyle hesabının linkini alayım da lazım olabilir. Var işte, var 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 var. Yok yo demiş. Abi var işte, bak telefon dibimde, gel söyle bana işte. Yok bir şey, tamam mı? Nalet bak.
Neyse. Şimdi bununla kapışalım. Benimki daha güzel. <laughs> Yanlış. Belki bizimki çıkar buraya. Arkadaşlar bunu yapabilirim. Bir saniye. Bu değil. Bir numara. He, bu benimki zaten ya. Boşuna kapatmışım. Link verilmiş yani. Hangisi tutarsa boş intro. Oo, bu tuttu. Beni ezer geçer oğlum bu çocuk. Neyse arkadaşlar, başka videolarda başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.